Selam arkadaşlar, size bugün yepyeni bir site tanıtacağım. DogeMining site arkadaşlar. Ee, yeni çıktı bu site arkadaşlar. Ee, bugün açılan bir site. Ee, bakın e, ön belleğinde görürseniz çok güzel bir siteye benziyor. Ee, şu an e, kayıt yapmak için e-mail adresinizi, password ve tekrar password'unuzu girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, ben daha önce yaptığım için ben daha önce yaptığım için direkt e, buradan gireceğim arkadaşlar. Bakın e, giriyorum. Kayıt olduğunuzda size otomatikman beş dolarlık bir e, kazım veriyor. E, bakın altta görüyorsunuz bonus aktivite beş doge ediyor. Yani beş doge ile kazmaya başlıyorsunuz. E, yatırımlı ve yatırımsız olarak kazabiliyorsunuz arkadaşlar. E, şöyle siteyi incelediğimizde e, bakın e, çok bir Türkçe'ye çevireyim sizin için isterseniz. Site çok güzel ön yüzü var arkadaşlar. E, bağlı kuruluşlar, işlemi, para çekme, e, mevduat yaparak da arkadaşlar mevduat da yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bakın mevduat adresiniz görüyorsunuz. Bakalım şöyle bir Türkçe'ye çevirelim. E, şu linki kopyaladığınız zaman minimum deposit diyor. Bir Dogecoin diyor. E, gayet mantıklı. Günlük yüzde altı veriyor arkadaşlar. Tron olarak bin, Tron olarak da ödeme yapabiliyorsunuz. Litecoin olarak da ödeme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bence çok sağlıklı bir siteye benziyor. E, tabii böyle sitelere ne kadar güven olur bilmiyorum. Ama Telegram'ları var arkadaşlar. Telegram grupları falan da açık. Ee, ama şunu söylemek zorundayım her zamanki gibi. Bu kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Herkesin kendine has e, yatırımı mevcut olabilir. İster yatırabilirsiniz, ister yatırmayabilirsiniz. Bizim amacımız sadece siteyi size tanıtmaktır arkadaşlar. Bence gayet başarılı bir site. Ee, en azından açıp kazmaya başlayabilirsiniz. Linkini arkadaşlar açıklama kısmında vereceğim. Herkese bol şans diliyorum.